Sen mi geldin?
Ben artık oynamıyorum.
Melek! Melek ben geldim.
Sen mi geldin? Sadi!
Ne oluyor be?
Ne yapıyorsun sen orada?
Ürün yerleştiriyorum bak. İyi akşamlar herkese.
Arkadaşlar.
Melek!
Sen mi geldin?
Evet ben geldim. Gel hayatım, ne yapıyorsun sen?
Ya arkadaşlar,
Koltuğa oturma Sadi Efendi.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok hepinizden e, çok özür dilerim. E,
teknik bir problemden dolayı çıkamıyorum arkadaşlar. Teknik bir problem de benim bugün. Yani kusura bakmayın o yüzden ben bu oyunu devam ettiremeyeceğim.
gel, gel.
Hakan'cığım gel. Ben oynayacağım onun yerine. Bırakıyoruz oyunu. Gel Hakan gel. Üzülme Hakan'cığım. Gel. Arkadaşlarımla sana çok heyecanlandım biliyorum ama üzülme.
Çok canım sıkıldı.
Sıkıldı değil mi?
Çok canım sıkıldı. Bak vallahi şuralarım titriyor.
Tahmin ediyorum.
Su.
Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum ama çok sakinliğine güvendik. Ee, bütün organizasyon onlara ait. Seyirci bizim. Seyirci bizim. Gelin. Gelin buraya. Beğendin mi oyunları? <laughs> Üzülme.
Bak yemin ederim çok canım.
Seyirci bizden.
Hakan seni çok seviyor.
Evet, seni seviyorlar ama çok başarılı oyuncular. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Hele şu küçük. Şimdi size hep birlikte selam vereceğiz. Gelin. E, tiyatro adeti yapacağız. Seyirci sıkılmadınız değil mi? Böyle de olur yani. Bu da oyuncu. Bence Cengiz'i de oynatın. Cengiz'i de oynatın. Evet arkadaşlar, klasik tiyatro selamımızı Hakan'la veriyoruz. Evet.
İlk başta Cengiz'e çok kızdım.
Abi benim suçum yok.
Hayır hayır ee, şey çok sert girdiği için kızdım.
Ne yapacaksın?
Ne yapıyorsun ya Cengiz, ne yapıyorsun abi? Oyunu çıkmayacağım deyince dedim ki yani olacak şey.
Ah şimdi de çıkmıyorum. Ah. Şimdi de ben çıkmıyorum ha. Gör.
Ne yapıyor dedim ya, çıktı yani. Sahneye niye çıktı yani, ne yapacağımı bilemedim.
Ben artık oynamıyorum.
Melek diyorum hala, çok saçma sapan, çok aptal durumuna mı düştüm ee, sahnede? Vallahi.
Herkes hepimizin başına gelen.
Çok saçma duruma mı düştüm?
Arkadaşlar.
Melek!
Sen mi geldin?
Şuradan ge- gelirken bir koldur koldur böyle bir ses geldi. Dedim seyirciler hani hiç bakmak da istemedim o tarafa. Yani o tarafa bakmak istemedim. Çok utandım. Hani gel hadi çıkalım dışarı dedim. Hani ne yapacağımı bilemedim de Demet'i görünce anladım artık.
O zamana kadar anlamadım mı? Hiç.
Neyin, neyini anlayayım?
Hakan'cığım gel. Ben oynayacağım onun yerine. Bırakıyoruz <laughs> oyunu. Gel Hakan gel. Üzülme Hakan'cığım.
Ya bak.
Gel.
Hayatımda gördüğüm bütün üçkağıtçılar çok aramızda şu anda. Ben bütün üçkağıtçılarla çalışmışım. Her şey çok aramızda. Dikkat edin yani. Bilmiyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Çok aramızda. Çok aramızda. Çok aramızda.
Çok aramızda. Başka birini sevemem, bu son aşk treninde son istasyon.
Bu seferki şakamızda işbirlikçimiz Türk pop müziğinin genç starı Murat Boz. Dönerse Senindir filmindeki rol arkadaşları Yasemin Allen ve İrem Sak'ı Murat Boz'la birlikte şakaladık. Hem de ne şakaladık.
Bugün Murat Boz işbirlikçimiz. Murat Boz'un rol arkadaşları İrem Sak ve Yasemin Allen. Ee, şakalayacağımız iki tatlı genç kızımız. Murat'ın oyunculuğuna güveniyoruz. Onlara bizim kurguladığımız, bizim montajını yaptığımız e, Dönerse e, Senindir filminin fragmanını göstereceğiz. Fragmanı izleyecekler ve yine bizim hazırladığımız şahane Murat Boz posterinden oluşan afişi göstereceğiz. Aslında fragmanı da e, sizler şakayı izlerken gerçek fragmanı da görebileceksiniz.
Olur tabii ki. Görüşmek üzere. En son demo gönderdiğim şirket. Çok beğenmişler. Yarın görüşmek istiyorlar.
Ki on üstünden on. Başka birini sevemem, bu son aşk treninde son istasyon. Kimileri kaldı, kimileri geçti ama bu seferki on üstünden on.
Ya bırak, nereye alamazsın ya? Kız arkadaşım abi, herkes beni tanıyor. Seni!
Sen çok ama çok salaksın.
Hadi başlıyoruz. Hepiniz bu yıl dördüncü kez düzenlenen Altın Balon Ödül Töreni'ne hoş geldiniz.
Yeni adaylara girmeye hazırız.
Ne yaparlar sence?
Vallahi enteresan tepkiler verebilirler. Normalde uyumlu insanlardır ama
Evet. Aslında çok da merak ediyorsun ne diyeceklerini.
merak ediyorum açıkçası, biliyor musun? Evet. Evet. Çok merak ediyorum.
Ee, senin biraz eğer e, çok uyumlu ve hiç ses, evet biliyorum, hiç seslerini çıkarmazlarsa da ki olabilir.
Ben çünkü fragmanda full ben varım. Olabilir.
Ee, yalnız bizim araştırma şirketi çok antipatik, onu söyleyeyim. Yani üç oyuncu var ki seninle birlikte oynayacak olan, anketi yapanlar.
Anketi mi diyorsun?
Ee, onlar birazcık e, üstüne gidebilirler kızların.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.